Soru 1. Güneşe dürbün, teleskop veya mercek gibi araçlarla koruyucu filtre olmadan doğrudan bakmanın olası sonucu aşağıdakilerden hangisidir? A. Güneş lekelerinin daha belirgin görünmesi. B. Gözlerde kalıcı hasarlar veya görme kaybı oluşması. C. Gözbebeğinde geçici hassasiyet oluşması. D. Güneşin geometrik şeklinin daha net anlaşılması. Cevap B. Gözlerde kalıcı hasarlar veya görme kaybı oluşması. Soru 2. Güneş ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru bir bilgidir? A. Güneş, dünyaya en uzak olan yıldızdır. B. Güneş, dünya gibi katmanlardan oluşur ve geometrik şekli küreye benzer. C. Güneş, ışık kaynağı değildir, ay gibi yansıtıcıdır. D. Güneşin kendi ekseni etrafındaki dönme hareketi, saat yönündedir. Cevap B. Güneş, dünya gibi katmanlardan oluşur ve geometrik şekli küreye benzer. Soru 3. Ayın dünya etrafındaki dolanma hareketini tamamlama süresi ile kendi ekseni etrafındaki dönme süresi arasındaki ilişki nasıldır? A. Dönme süresi dolanma süresinin yarısı kadardır. B. Dolanma süresi, dönme süresinden çok daha uzundur. C. Dönme ve dolanma süreleri neredeyse birbirine eşittir. D. Dönme süresi, dolanma süresinden daha uzundur. Cevap C. Dönme ve dolanma süreleri neredeyse birbirine eşittir. Soru 4. Güneş, Dünya ve Ay'ın kendi eksenleri etrafındaki dönme ve dolanma hareketlerinin ortak yönü nedir? A. Hepsi saat yönünde hareket eder. B. Saatin dönme yönünün tersine gerçekleşir. C. Sadece Güneş saatin tersine, diğerleri saat yönünde hareket eder. D. Ay, dünyaya zıt yönde hareket eder. Cevap B. Saatin dönme yönünün tersine gerçekleşir. Soru 5. Göktaşlarının ay yüzeyine düşmesi sonucu oluşan irili ufaklı çukurlara ne ad verilir? A. Vadi. B. Krater. C. Güneş lekesi. D. Atmosfer. Cevap B. Krater. Soru 6. Güneşin kendi ekseni etrafında döndüğünü ispatlayan bilim insanı kimdir ve bu ispat için hangi gözlemi kullanmıştır? A. Ali Kuşçu ayın evrelerini incelemiştir. B. Biruni dünyanın çapını hesaplamıştır. C. Galileo Galilei güneş lekelerinin konumlarını gözlemlemiştir. D. Uluğ Bey yıldızların hareket cetvellerini hazırlamıştır.
Cevap C. Galileo Galilei güneş lekelerinin konumlarını gözlemlemiştir. Soru 7. Ayın atmosferinin çok ince olmasının sonuçlarından biri aşağıdakilerden hangisi değildir? A. Ay yüzeyinde rüzgar ve yağış gibi hava olaylarının gerçekleşmemesi. B. Göktaşlarının büyük kısmının yüzeye düşmesi. C. Astronot ayak izlerinin uzun yıllar bozulmadan kalması. D. Ayın güneşten gelen ışığı yansıtamaması. Cevap D. Ayın güneşten gelen ışığı yansıtamaması. Soru 8. Ayın dünyadan farklı şekillerde görülmesine neden olan olay nedir? A. Ayın dünya etrafında hızlanıp yavaşlaması. B. Ayın dünya etrafındaki dolanma hareketi sırasında konumunun değişmesi. C. Ayın kendi ekseni etrafında hızla dönmesi. D. Dünyanın güneş etrafındaki hareketinin yön değiştirmesi. Cevap B. Ayın dünya etrafındaki dolanma hareketi sırasında konumunun değişmesi. Soru 9. Ayın ana evreleri arasında geçen yaklaşık süre ne kadardır? A. Yaklaşık 29,5 gün. B. Yaklaşık 1 yıl. C. Yaklaşık 1 hafta. D. Yaklaşık 24 saat. Cevap C. Yaklaşık 1 hafta. Soru 10. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketini tamamlama süresi aşağıdakilerden hangisidir? A. Yaklaşık 27,3 gün. B. Yaklaşık 365 gün 6 saat. C. 24 saat. D. 29,5 gün. Cevap C. 24 saat. Soru 11. Hacimsel olarak Güneş, Dünya ve Ayın büyüklük sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? A. Dünya büyüktür Güneş büyüktür Ay. B. Güneş büyüktür Dünya büyüktür Ay. C. Ay büyüktür Dünya büyüktür Güneş. D. Dünya ve Ay yaklaşık olarak eşittir. Cevap B. Güneş büyüktür Dünya büyüktür Ay. Soru 12. Ayın evrelerinden dolunay için yapılan doğru açıklama aşağıdakilerden hangisidir? A. Ay, Güneş ile Dünya arasındadır. B. Ayın dünyaya bakan yüzeyinin tamamı aydınlıktır. C. Ay, D harfi gibi görünür. D. Ay, C harfi gibi görünür.
Cevap B. Ayın dünyaya bakan yüzeyinin tamamı aydınlıktır. Soru 13. Dünyadan bakıldığında ayın D harfi gibi göründüğü evre, yeni ay evresinden yaklaşık bir hafta sonra görülür. Bu evre hangisidir? A. Yeni ay. B. İlk dördün. C. Son dördün. D. Dolunay. Cevap B. İlk dördün. Soru 14. Ayın yüzeyinde gece ve gündüz sıcaklıkları arasındaki fark çok yüksektir. Bu sıcaklık değerleri yaklaşık olarak nedir? A. Gece 0 C, gündüz 50 C. B. Gece 125 C, gündüz eksi 174 C. C. Gece eksi 174 C, gündüz 125 C. D. Gece eksi 50 C, gündüz 50 C. Cevap C. Gece eksi 174 C, gündüz 125 C. Soru 15. Ayın ana evreleri arasında yer alan ve yeni ay evresinden sonraki geçişte ayın ters C harfi gibi göründüğü evre hangisidir? A. Yeni ay. B. Şişkin ay. C. Hilal. D. Son dördün. Cevap C. Hilal. Soru 16. Ay yüzeyinin büyük bir kısmı hangi maddeden oluşur ve yüzey oluşumunda etkili olan faktör nedir? A. Kum, rüzgar ve yağış. B. Buz göktaşlarının çarpması. C. Toz gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı. D. Kaya atmosferin varlığı. Cevap C. Toz gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı. Soru 17. Dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketini tamamlama süresi nedir? A. Yaklaşık 27,3 gün. B. Yaklaşık 365 gün 6 saat. C. 24 saat. D. Yaklaşık 29,5 gün. Cevap B. Yaklaşık 365 gün 6 saat. Soru 18. Ayın dünyadan hem gece hem de gündüz görülebilmesinin sebebi nedir? A. Ayın kendi ışık kaynağı olması. B. Ayın dünyaya çok uzak olması. C. Ayın güneşten aldığı ışığı yansıtması. D. Ayın dünyadan daha büyük olması. Cevap C. Ayın güneşten aldığı ışığı yansıtması. Soru 19. Ayın yörüngede dolanırken dünyaya yaklaştığı anda, yeni ay ve dolunay evresine denk gelirse ayın daha büyük görünmesine ne ad verilir? A. Süper ay. B. Hilal. C. Mavi ay. D. Şişkin ay.
Cevap A. Süper Ay. Soru 20. Güneşin yüzeyinde görülen koyu renkli bölgelere ne ad verilir? A. Krater. B. Terminasyon. C. Güneş lekeleri. D. Katmanlar. Cevap C. Güneş lekeleri.